Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den muhteşem videolar geliyor. Biliyorsunuz Hande Erçel çok yakın zamanlarda muhteşem projelerle karşınızda olacak. Ve onu da söyleyelim ki Hande Erçel ve Hakan Sabancı birlikte... Fransa'ya yollandılar ve Fransa'da Cannes ee, ve muhteşem bir e, görüntüleri e, herkesi hayran bıraktı Evet arkadaşlar e, objektiflere yansıdı ve muhteşem e, görüntüleri e, ekranlarımıza gelmiş oldu Handa Erçel e, yepyeni görüntüleriyle e, yine akılları baştan almayı başardı e, ve gördüğünüz gibi e, Hande Erçel'in Fransa'dan muhteşem görüntüleri geliyor ee, ve e, Roberto Cabello e, e, objektiflerine yansımış oldu ve e, lansman görüntüleri geldi ve muhteşem partide oldukça eğlenceli anlar yaşamış oldu ve Hakan Sabancı ile olan e, sarmaş dolaş görüntüleri de tabii ki de gözlerden kaçmadı.